Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın yakın dostu Tom Barrack, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni Ankara Büyükelçisi olarak görevine başlamak üzere başkent Ankara'ya geldi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın uzun yıllardır yakın çevresinde yer alan iş insanı ve stratejik danışmanı Tom Barrack, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye Büyükelçisi olarak resmen görevine başladı. 78 yaşındaki Barrack, Ankara'ya geldikten sonra yaptığı ilk açıklamada, "Amacım Türkiye-ABD ilişkilerini daha ileri taşımak" sözleriyle dikkat çekti. Barrack, Ocak 2022 ile Eylül 2024 tarihleri arasında Türkiye'de görev yapan Jeff Flake'in ardından bu göreve atandı. Flake'in ayrılığı sonrası büyükelçilik koltuğu bir süre boş kalmıştı. Trump'ın önerisiyle aday gösterilen Barrack'ın ataması, Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'nda yapılan oylamalar sonucunda 60'a karşı 36 oyla resmen onaylandı. Ankara'ya gelişinde basın mensuplarına Türkçe merhaba, hoş bulduk diyerek seslenen Barrack, sadece diplomatik nezaketiyle değil, kullandığı bir kelimeyle de gündem oldu. Açıklamalarında Turkey yerine özellikle Türkiye ifadesini tercih etmesi dikkat çekti. Barrack, iki ülke arasında güçlü bir işbirliği potansiyeli olduğunu vurgulayarak, ilişkilerde karşılıklı uyum ve pozitif bir ivme yakalanabileceğini belirtti. Barrack, daha önce Senato Dış İlişkiler Komitesi'nde yaptığı konuşmada, Türkiye'nin jeopolitik önemine ve NATO içindeki rolüne değinmişti. Avrupa, Asya ve Orta Doğu'nun kesişim noktasında bulunan Türkiye, sadece bölgesel değil, küresel güvenlik yapılarında da kritik bir aktördür diyen Barrack, Türkiye'nin ittifaka olan katkılarını açıkça vurgulamıştı. Barrack'ın dedesi ve büyükannesi, 1900'lü yılların başında Lübnan'ın Zahle kentinden Amerika Birleşik Devletleri'ne göç eden Hristiyan bir aileye mensuptu. Babası bir bakkal, annesi ise sekreter olan Barrack, mütevazı bir geçmişten gelerek Amerikan iş ve siyaset sahnesinde etkili bir figür haline geldi. Şimdi gözler, bu güçlü diplomatik figürün Washington-Ankara hattında nasıl bir denge kuracağına çevrilmiş durumda.